Camı kıraysın, utanmayasın da.
Para verin, camını kır, onu kır, gittin anahtarını alıyorsun.
Nasıl kırdın alırız boncuğu? Boncuğu.
Ee, camı kırdı, anahtarı aldı.
Ha? Camını kırarsın, ne, ne bana demişsin? Ne demişsin camı kıracağım? Ha?
Tam bırakın sana mı diyeceğim lan onbaşı?
Kırınca ne oldu? Kim verecek para? Ha?
Camı niye kırdın camı?
Camı kır, bunu, bunu camını kırdım, arabanı çaldım, borcunu çaldım.
Boncuğu çaldın, arabaları. Nasıl olduydu o?
Anlatsana bir daha.
Balıkçı.
Balıkçının oradan aldın bıçağı.
Ee, soktum onun köküne. Annem tuttu beni.
Rıçıt abiye saldı.
He.
Ee, polis aldıydı onu.
Ahmet abi gelin, beni kurtar.
Ben kurtardım Rıçıt abi.
Ondan sonra verdi benim başıma yüz aradı. Gece polis verdi, gene şu. Beni serbest bırak.
Onu serbest bırakın dedi.
Bırak, beni bırak ki serbest.
Bıraktılar mı seni?
Gece ben, gece ben karakola gelemedim kurtar.
Sorma ya.
Babiş o bu...
Rıçıt abi esse bıçakladı.
Ne?
E gerçekten mi
Sorsana.
Bıçakladı bana.
Ne?
Burada buradan bana bıçak.
O zaman yakalandı.
Babiş beni...
Attıydı da sana bıçağı esse.
Attı attı.
Ha.
Bıçaklandım ya.
Ha, böyle bir odu var, odu.
Ee, vallahi.
Bunu göğsüne yap.
Esse ha, polis de geldiydi o zaman.
Ya geldi.
Tabii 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 şikayetçi olmadı.
Kaçar boku bu ki arabanın şeyine, aynen.
Ayna vurduydu, he, dişiydi az daha.
Ee, o da gitti, canımı bir şey. Arasını polisi.
Nasıl bıçakladın baba ya? Nasıl bece... Nasıl bıçakladın ya?
O zaman buçuk yıl, buçuk yıl ben o zaman.
Süleyman bu doğru mu diyor ya?
Vallahi.
Ben o zaman bıçak doğmadım.
Rıçıt'ı götünden mi bıçakladı? Ne diyorsun sen?
Ben daha iyi,
İnanmam, inanmam, yok.
Nasıl?
yok ki oldu.
Göstersene bir daha.
Kavga yedi.
Nasıl bıçakladın göster bir daha.
Ondan sonra, ondan attım beni.
Nasıl attın ona bıçağı?
İnanmam, inanmam.
Yani iki tane polis var. Ben buna gibi arayacak beni.
<laughs>
Bak dedim.
Tutuklandı mı, tutuklandı mı?
Doğru diyor.
Bak dinle de.
Ben yani yazma. Benim çiğnim yok. Arabam da yok. Evim de yok. Sen gelip beni. Sen yanımda okudun. Onu başım küpü.
Bunu nasıl bıçakladın?
Ben ne bileceğim bu? Bu arkamda.
Esse bıçakladı ya.
Bak bu yok. Bu, bu kaçmış bu.
Ne kaçtı bıçakladın adamı ayağından.
Ee,
Tamam baldırının oradan vurduydu da sana bıçağı.
Ya buradan attı bana da.
Bir de sizi gözaltına almış, hatırlar mısın?
ee, bu orada.
Bir de Süleyman, bir de gözaltına alındınız.
Ee, aynen
Hatırlar mısın?
Ee,
karakolda.
Sabaha kadar karakolda. Yok, kuru sıkılar kime
Aynen.
bu
attınız?
Ama da ben de daha iyi.
Bana attı, bana da mermi attı bu. Bana da mermi.
Atar adam.
Bana mermi attın.
Senin de parana gidiyor, bana çalıyor.
Süleyman'a, işte bak, bak, bak.
Ha.
Yok Rıçıt abi ataydı da.
Bana, yok, o değil, o değil, bana, bana, bana değil.
Kendine para.
Ya
Rüştü abi yok orada. Dinle de, hatırlasana, kafayı mı yedin?
neyi kafayı mı yedin dinlemişsin. Rıçıt abi attı attı attı.
Tamam.
Dedi ki bu ölmüyor oğlum. Vurayım vurayım da ölmüyor.
Ha, o da var, o da var.
Ondan sonra döndü sana attı.
Ya ben öyle boktum, bunu da tamadım.
Tamam, öyle olsun, tamam. Tamam, neyse, tamam öyle olsun.
Ee?
Tamam, tamam bunu attı zaten. Tuvalette attı buna mermi.
E, tamam.
Bir de üçümüz ofisteyiz, şarkı söylüyoruz.
E, tamam.
Verdim buna silahı.
Ee, kuru sıkı.
Konusu ki tabii yani biz gerçekten mi?
Böyle.
Dedi vur, vur onu de vur.
Gerçek atsa zaten ölürsünüz.
Attı attı et et.
Attı doğru diyor.
Ediysen abi bile. Ya diyeceğim kırılırsa.
He he he.
Bak onu ben
Oğlum.
Hiç ölürse düşünmüyor da yani cam
anlatayım mı? Bak.
La oğlum sen manyak
kırılırsın.
Bak şimdi, bak şimdi.
mısın? Bak değil mi Ahmet abi ölecek.
Bak şimdi.
Demiyor da değil ya cam kırılırsa.
Umurunda değil ki.
Bak şimdi. Niye ben anlatayım mı? Uçacağım.
Tamam sen anlat, tamam sen anlat baba.
Bu, bu olacak.
Tamam.
Şimdi üç tane kilo verdim.
Tamam, at yarışı.
Artık. Neyse.
Anteni yapaysın.
Ha anten, anten.
Bak yine. O sonra çalış. Neyse. Bu yanımda. Ve bir de ben yapacak bir şey yok. Şimdi bu adam da.
Tamam. Tamam.
Abim yok arabalar çaldı.
Ha arabaları
Ee, bu ablasını.
He, he, yok.
çaldı. Ha burasını he.
Bak yemin ederim var ya sabahlara kadar ağladım.
He.
Sen var ya sen.
Av videosu da var şeyde YouTube'da. Arabaları çalıydın, oyuncak arabalarını çaldın da
Vallahi bak bu ne? Bak o
He he
ofiste. Ama Ahmet arabaları dükkanın üstünde.
bir yana aradım.
Bak ağladı adam ya. Sen var ya Rıçıt abi. Haşim'i sana var ya gıcık kaptım ya.
Bak bana şimdi
Ha bu şey ağlattım be.
he. <laughs>
bakıyor çıktı da korku çaldı.
Emzik vereceğim sana oğlum.
Boncuğu çaldıydı.
Bak bir de boncuğu çaldı evet.
He.
Ya şeref misin?
Sen var ya sen.
Emzik vereceğim sana.
Niye boncuğu çaldın?
Niye ağlaysın?
Sen bir daha çömleye gel. Gelirsen bak anam şimdi var ya gelemezsin daha. Yıkıldı gitti.
Gelmem oğlum.
Yıkıldı zaten çömlekçi.
Sikime la çömlekçi mi daha kaldı ya?
Ben, ben erken oldu. Ben, ben şimdi çömlekçinin evi var ki ben o sene de o da geldi.
Ee,
Ama yıkıldı.
benim de evim vardı.
He.
Benim de evim vardı.
Neyse.
He.
Sen emzik mi alacağım dedin ha buna değil mi?
Gitti o şeyi var.
He, emzik alacağım.
Niye?
Dur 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 baba bir şey söyleyeyim.
Ne daha var adam ismi?
Alacağım emzik ya.
Bakın.
Ne gönderdin ya?
Kim ya?
Üşe üşe.
Ha Gürsel abi rahmetli. Allah
Evet.
Küpü.
rahmet eylesin.
Rahmet, Allah rahmet eylesin.
Bak.
Tüpçü.
Bak.
Aynen de o.
Hep.
Gürsel, Gürsel'i
Sen Gürsel
Bak abla.
diyor. He.
Ha,
abi dedi ha.
Bak bu akşam.
o da gitti ya. Ha.
Onun asıl ismi Yusuf ya.
Bak hep bir sene kapına kaldım.
Doğru.
Ha Yusuf.
Hep sana bak
O da gitti.
Gürsel dedi
Yusuf ya.
yemeğini, çayını hep
bana da.
He.
çekide böyle kaldı bize.
O şeyi anlatıyordu, anlatacaktı.
Doğru.
Kavgayı beni, bizim çocuklar bile beni yatakta.
Boncuğu çaldı da buna Gürsel abi de vardı o. Bağla dedik elini elini.
He.
Sen var
Bantladık, bantladık.
Bağlı.
mıydın?
Ben de vardım.
Bak o yanımda.
Hani Gürsel abi rahmetli Gürsel abiyle gittik bunun
Ee,
Onlar şeysi var
evine.
ee, ben abla bir yanım.
birine he.
Buna vursaydım. Hasettim o.
Vurdu.
Buna diyor o şeyine.
Kime?
Ee, Gürsel abiye yanlışlıkla vurdu.
Ha ona vurdu.
Bunu da bunu da bunu.
Ha bana doğru la bana vurduydu.
Ama
Ha
Kafam
ama
pardon.
karıştı.
ya bu ciddi ya.
Rıçıt abiye tekme atarken vurdu kolumu.
Bu bu gibi ciddi bu.
Oo.
Bak neler
Yine
Ya
hatırlıyor ya.
dedim abim elime dedi
neler biliyor aklında ya.
Eski video ha var
damacana
Eski ha, bu deli anlattı eski.
onlar.
Dedim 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 dedim
En az beş altı sene belki de daha fazla.
Daha fazla ya.
damacana bakar ağzını tak.
Vursaydın bunu.
Bu ne ki bu kaçaydı?
Kaçaydı vurdu.
Ya sen de hep kaçarsın ya.
He, ne yapalım?
Aç git söyleyeceğine, iyice kanalda orası bu karı.
Heh. <laughs>
Allah.
Ee, doğru kanalda şeyleri izliydi.
Aynen. Evet, orası bir kadar vardı orada, doğru. Bir dakika Rıçıt abi, o köpeğe nasıl çaldı? O kadar kamera kayıtları var, kapılar kilit.
Sinirlenmişsin sen.
Nasıl?
Camını kırardı amına koydun.
O boncuk, o bon... Camı niye kırdın?
Nerede buraya para verin.
Camı kıraysın, utanmayasın lan.
Camını kır, onu kır, bütün anahtarını alıyorsun.
Nasıl kırdın onu boncuğu? Boncuğu.
Ee, camı kırdı, anahtarı aldı.
He?
He.
Camını kırarsın, ne, ne bana demişsin? Ne demişsin camı kıracağım? He?
Tam bırakın sana mı diyeceğim lan onbaşı?
Kırınca ne oldu? Kim verecek bana? He?
Camı niye kırdın camı?
Camı kır, bunu, bunu camını kırdın, arabanı çaldın, borcunu çaldın.
Boncuğu çaldın, arabaları çaldın.
He?
He.
Doğru değil.
Ne bir insan, oğlum, senin bir insan yok.
Sen insan değilsin.
Bir akıl olacak.
Akıllı ol ya.
Akıl kapalı yoksa çalışmaz.
He.
Doğru diyor.
Bak senin bir meyli yok. O bir şey gelirse, ha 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 ha.
Meyilin yok.
Aşkı ben gördüm. Baban gördüm. Ve beni gibi kapıda geçecek. Aşkı ben girimsin.
Aç da gelsin adam.
Sen gibi insanı kırar.
Camı kıraysın. Doğru değil.
Çünkü bir anahtar istiyorsun.
E, çal kapıyı açsın kapıyı sana.
He, aç. Doğru, çok haklısın.
Ben insan olamam. Senin bir, bir insan yok senin. Aklına nerede yok. Ben ne yapayım? Sen millete sokağa mı kaçsın? Sokağa mı koyarsın? Kayıp peşine mi gideyim? Öyle bir insan.
Doğru değil.
Evet.
Bu da benim insan. O da, o da benim insan.
Evet.
Bak ben o adamı A K P'ne karı. Sen ne ilaç yapayım?
Altı aydır bu adamla galiba.
He.
He? İnsan yoksa karı peşine git.
He. Karıları rahat bırakma çok sağ o zaman. Ruslar.
Sen öyle çiçeğine ondan sonra polise gidiyoruz.
Ha bak çok sağ ol. Karıları rahat bırakma bizi.
Ha, ben yaptığım bekleme. Bu, bu yanında ayakta bir şey deme, yapma. Yasin yanında yapma.
Evet.
Hiçbir şey deme. Aa, kendi var. Kendi olmadan içerim. Ben nerede içtim ben.
Ha. Ha.
Aa,
Aa.
aa, İnsan insan.
Nedir ha, nedir ha? Ha nedir ya?
Yok.
Allah suçumun kafası ha.
Aa, bunlar, bunlar yapacağız.
He?
Balık da balık. Sizin sana bulma para çağırdı beni.
Evet. Ne oldu?
Çok yanıyordum.
Motor mu takıldı?
Taşınıyordum.
Beş sene.
Bağırdı, bağırdı, bağırdı. Senin babanın da.
He şeye
Bak yine,
Bala.
balık balık
yine.
Musa'yı mı
bağlıydılar ya.
Ben sana bir
anlatıyor?
Aynen.
Başı, başımızı şişirdi ya.
sigara getirdim. Bileceksin.
Boş ver ya, bırak parası Musa ya.
Dünyada gördüm balıkçı.
Beş dakika konuşmadı attı.
Kalsın.
Bak yine.
Çağırdı beni.
Dinlemiyorum. Beş dakika sus da.
Gel. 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 Niye, niye bağırıyorsun?
Beni mi diyorsun?
Ha? Çömecini sapağına kadar para para para.
Aa, balık.
Ne bağırıyorsun gene?
Bu Musa mı bağırıyor la ben?
Burada durmadı, sikisi burada.
Ee, balıkçı Musa da.
Balıkçı Musa mı la?
Ee.
Abi. Yok para ver, yok.
Balık balık balık.
Ben bir yer onunla çalıştım lan.
Ahmet abi.
Niye?
<laughs> Musa'ya araba mı çarptıydı?
Yok yok yok, o şakaydı ya.
Öldü mü?
Şaka yok. Musa
Kişi gene çalıştım.
Yaşay mı?
abimizin ne?
Musa
Yaşa yaşa.
Yok para soktu.
hastaydı oğlum iki gün.
Yok para çekti.
Şaka ya. Musa abimiz adamdır.
Güldü evvelsi günü gördü.
Sonra.
Musa abimiz adamdır. Yok yok. Musa abimiz adamdır.
Aa, Musa
Musa abiye buradan selam olsun. Allah ona uzun ömür versin. Bir şaka yaptık, öyle öyle bir şey yok. Musa abimiz her gün beraberiz.
Seviyoruz onu da.
Çok seviyoruz.
O da mahallemizin değerlisidir.
Ee, herhalde. O bizim mahallemizin çok büyük değeridir Balıkçı Musa. Öyle bir şey yok. Ee, dün beraber beraber çay içtik. Ona da buradan selam olsun. Selam olsun buradan Musa abimize.
anlat.
Bir şaka yaptık ama biraz kız, bir, Süleyman biraz, biraz kızdı bize.
<laughs> Anlat. Bak Rıçıt abi ne diyor?
Bana çok kızdı. Öyle şaka mı olur diye ama öyle bir şey yok. Balıkçı Musa abimiz her gün beraberiz. Öyle bir şey yok. Ben şaka yapmıştım ben ama anlamadım. Biraz kızdı bize.
Bir de Ahmet abi şey der misin?
Ne?
Ee, bizi izleyenlere, bizim kanalımıza abone olsunlar, takip etsinler, videoları beğensinler, yorum yapsınlar.
Evet.
Yani bu tarz şeyler konuşmak ister misin?
Evet yani video videoları e, izlesinler. Rica etsek yani bir de abone olsalar, bir yorum yorumları bayağı bir yorum yapsınlar yani.
Yok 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 yok.
Yani biraz yorum yapsınlar lütfen. Rica ediyoruz. Tamam.
Babiş, takipçilerine bir şey diyor musun?
Baba takip etsinler mi?
Ta-
Sayfayı takip etsinler mi?
Ben kardeşim.
Takip etsinler. Sonra beğensinler.
Yorum atsınlar.
Yorum yazsınlar mı?
Yani.
Yazın yorum. Güzel yorum yazsın.
Yönetici görüşün.
Buradan seyircilerine ne diyorsun? Var mı? Bir mesajın var mı?
Yok.
Bir şey diyor musun insanlara?
Ben yok.
Bir öpücük atar mısın? Hepsine.
Öptüm selam söyle. Hadi.
Hadi aleykümselam.
Nedendir bilemem, gülmüyorum ben. Gerçeklere yenilmem.